Adaylık konusuna ne diyorsunuz? Yani Kılıçdaroğlu kendini inanmış mı yoksa inandırılmış mı? Şimdi şöyle de bir hesap yapılabilir belki hani Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde 10 oradan aldık, 5 oradan aldık, 20 bizdik, işte o da oradan, İyi Parti'den.
Şöyle
Ya bir 44-45'imiz garanti gibi. Ben aday olursam alırım ya. Zaten ülkede ekonomi de şöyle, o da böyle, bu da böyle. Böyle bir kendini inandırmışlığın içerisine mi girmiş durumda yoksa Kılıçdaroğlu aday olsun diyen birileri var.
Kemal
Yani bu adayı kim belirleyecek? Hı hı.
şöyle özellikle HDP ile çok ciddi bir yakınlık içerisinde olan CHP'nin üst düzey kadroları, özellikle geçmişteki CHP'nin ana aktörlerini tasfiye etmek isteyen kadrolar Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını istiyor.
Hı hı.
Kemal Kılıçdaroğlu adaylığı şu anlamda da istiyor. Sadece oy açısından, oy hesabı açısından değil. Kemal Kılıçdaroğlu ve etrafındaki kadrosu özellikle kendi tabanlarını, kendi siyasi vizyonları üzerinden değil de Erdoğan karşıtlığı üzerinden uzun zamandır konsolide etmeye çalıştıkları için buradaki adayı anlamsız hale, yani Erdoğan'ın karşısına kime koysak o kazanır hale gelsin diye bir politika izlediler.
Hı hı.
Güçlü bir lider ortaya, güçlü bir alternatif ortaya koyamayacakları için Erdoğan karşıtlığını köpürterek böyle bir politika izlediler. Günün sonunda Kemal Kılıçdaroğlu da şunu biliyor. 2023'te eğer ben kaybedersem seçimleri, işte içinde bulunduğum ittifak kaybederse, Sayın Erdoğan kazanırsa, ben aday olmasam bile CHP artık beni tasfiye etmek isteyecek.
Hı hı.
Çünkü 12 yıldır, 13 yıldır genel başkanı ve girdiğim bütün seçimleri kaybettim. Bizim adayımız kazansa, işte kim olsa, mesela Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, böyle bir ihtimal dahi söz konusu değil ama kendi içinde yaptığı hesabı söylüyorum.
Hı hı.
Bizim adayımız kazansa yine beni burada partide genel başkan olarak tutmaları mümkün değil.
Hadi Muharrem İnce'yi yedim de bunları nasıl yiyeceğim diyebilir.
Yeni sistemi eleştiriyorlar vesaire ama
Belki onun hesabı yapılabilir.
yani eğer kazanırsa başka bir aday diyor zaten benim burada yine oturmam mümkün değil diyor.
Hı hı.
Her aşamada şansını denemek istiyor. Zaten işte bu siyasi mühendislik hesapları üzerinden de kendini ister istemez hem yanındaki ekip hem de kendisi ister istemez gayet makul bir çerçeveye de oturtuyor.
Hı hı. Peki. Hı hı.
İşte HDP'nin oylarını alırım. Zaten milliyetçi veya işte İYİ Partili kesimde gözükenler de Erdoğan karşıtlığından dolayı bana geçmişte söylediği gibi tıpış tıpış oy vermek zorunda kalır. İşte ne yapıyorlar? Şu an bu siyasi mühendislik projesini alttan alta böyle işlemeye çalışıyorlar.
Hı hı. Peki.
İşleri zor.
Kılıçdaroğlu'nun adaylığını AK Parti nasıl karşılar?
Tabii çok iyi karşılar. Cumhurbaşkanımız zaten defalarca dedi ki, yani biz Sayın Kılıçdaroğlu'ndan da bu muhalefet tarzından da memnunuz dedi ama ülke kaybediyor dedi. Ama bize kalırsa dedi, yani bu eğer AK Parti bunu hani nefsi düşünse, yani bizim için en iyi adaylardan bir tanesi Kemal Kılıçdaroğlu. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendi tabanında da çok ciddi bir karşılığı yok. İşte o yüzden zaten devamlı Millet İttifakı ve CHP bu siyasi mühendislik hesaplarına karışıyor. Kemal Kılıçdaroğlu aday olsa herhalde başta Sayın Cumhurbaşkanımızın gerçi işte rakibiyle ilgilenen bir siyaset tarzı yok. Kim gelirse gelsin kendi siyasi vizyona üzerinden hareket eden bir isim olduğu için belki onu bu yorumların dışında bırakmak gerekir ama AK Parti açısından da düşündüğümüzde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu herhalde en iyi adaylardan birisi olacaktır.
Son grup toplantısında Emre Cemil Ayvalı, Kılıçdaroğlu biliyorsunuz Türkiye'de her kesime ya AK Parti'ye destek verdiği için demediğini bırakmadı. Öğretmeninden çiftçisine kadar. Artık son olarak da AK Parti'ye ve Cumhur İttifakı'na da belki kastederek oy veren seçmene ya verdiğiniz oylar haram, günah işliyorsunuz diye bir aslında hakaret diyebileceğimiz cümleleri sarf etti.
Evet.
Kılıçdaroğlu Nirvana'ya doğru gidiyor. Siyaseten Nirvana ya da yalan rüzgarı ya da hakaret dili ya da suçlama. Ne dersiniz bu konuda?
Şimdi bir kere siyasette bazen sertleşmeler olur, öfke olur.
Çok kısa alacağım. Çok kısa değerlendirme alayım.
Bazen siyasi yöneticiler birbirlerine hedef alırlar ama tabanlar, sosyolojiler, bu toplumu oluşturan, bu toplumu bir araya getiren meslek grupları, bunlar hedef alınmaz.
Hı hı.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bir yıl içerisinde çiftçi, gazeteci, öğretmen, sanatçı, hakim, savcı, polis, muhtar doğrudan hedef aldı ve en son artık nihayetinde topyekün AK Parti seçmenini doğrudan hedef aldı.
Doğru.
Söylemleri var. İşte bakıyorsunuz Zülfü Livaneli'nin de aynı kimlik siyaseti ve sosyolojiye hedef alan söylemleri var. Yani acaba CHP ve etrafındaki avaneleri bu hümanizma deyip bunu ne kadar gerçekleştiriyorlar? Bunu da vatandaşın takdirine bırakmış olayım. Bu vatandaşı sosyolojiyi hedef alan siyaset, kutuplaşma siyasetinden dert yananların da ne kadar ikiyüzlü olduğunu ve ne kadar kutuplaşmayı beslediklerini de en somut göstergesi.